Selçuk abi çekiyorum he.
Oo.
Benim arabayı götürecektim az da.
<laughs>
<laughs> Vallahi tır çarpmış gibi olur. <laughs>
Biraz hissettirmeye başladı.
Sen buna dört S tak, tam en ideal değil mi? dört S ha bunda. Hani kullanacağın, kontrolleri yapabileceğin. En ideal dört S abi. Doğru. üç S yavaş diyor ya. Ağır ağır ağır. dört S kaç volttu?
Aslında beş S olacak.
on altı nokta küsür mü?
on altı nokta on dört nokta sekiz.
Yeter abi. Arabada bile öyle voltaj yok da.
Kapatıyorum. İstersen şurada bir turlu ortada.
Peki.
<laughs> Çekmiyor. Seninki de çekmiyor bak.
Bak şimdi farkına bak.
<laughs> Çok gibi çeki çeki geliyor. Lastiklere baksana abi. Hayvani lastik.
Tıra değil mi bu normalde sınıfı?
Ha.
Kim şey mi? Revo mu?
Aha.
Monster diye geçiyor ama Tragi ya. Şekil olarak.